Hepinize hayırlı günler arkadaşlar. Ben NaklovrimeD kanalından Volkan. Bu videoda gördüğünüz gibi event var. Bu eventte metinler nerede çıkar? Birden 60 level'e kadar Paskalya metinleri nerede çıkar? Onu göstereceğim size. Bilmeyen arkadaşlarımıza yardımcı olacak. Birçoğumuz biliyordur. Ben bilmeyenler arkadaşlarım için çektim bu videoyu çünkü oyunda altta çok yazan var. Paskalya metni nerede çıkar bulamıyoruz, yardım eden falan var mı gibisinden. Yani bunu göstereceğim. Yani umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz videoya abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Biz şimdi birinci levelde genelde şuradan, şu kısımdan şöyle bu taraflarda, yani beyaz yeminleri askerlerin olduğu <coughs> bu bölgelerde, özür dilerim biraz hasta gibiyim, büyülü Paskalya metni çıkıyor. Şu an yok. Neden yok? Çünkü bu oto C atma sistemi yüzünden hemen metni kesip bırakıyorlar. Ben inanın metin kesmeyi bıraktım. Birinci level olarak ikinci bölgemizde buralar arkadaşlar. Şuradan, şuradan şöyle şuralara. Buraya arayabilirsiniz. Buralarda oluyor genelde. Ben size böyle gösteriyorum çünkü ben bu sezon değil, geçen yılın sezonunda inanılmaz kar ettim. Yani inanılmaz bir kar ettim bundan. Hani nereden baksanız bir 500 tane büyülü yumurta açmışımdır. Onun içinden de efsun nesnelerin arttırma kağıtlarının zaten incileri saymıyorum. O zamanlar inciler para etmiyordu tabii. İşte o zamanlar gerçekten çok güzel kar ettim. Şimdi neden böyle diyorsanız, şimdi bu C atma yüzünden gerçekten metin kesilmiyor. Bir de çok hile olduğu için oyunda Gameforce'un, yani bu şeye bak hala mesela şu anda gördüğünüz gibi şu arkadaşımız gördüğünüz gibi hile kullanıyor. Yani şimdi bunların yüzünden gerçekten sıkıntı yaratıyor. Yani o yüzden ben gerçekten bıraktım. Bıraktım yani. Dün mesela 2 saat uğraştım. 2 saat içinde 2 tane kesebildim ya. Var mı öyle bir şey? Ve ayrıca arkadaşlar bak buralarda da çıkıyor gelmiş. Ve arkadaşlar son olarak buradan böyle bu şekilde başlıyor. Yani şöyle. <coughs> Ya kusura bakmayın hastayım ya.
Hani ben bunu da çekmeye geliyorum. Gerçekten adım gibi eminim bilmeyen arkadaşlarımız var. Mesela altta yazıyorlar işte Paskalya metni nerede çıkar falan. Ben onlara üzülüyorum açıkçası. Onlar için çektim bu videoyu yani. Buralara bak, gördüğünüz gibi bu arkadaşımız da hilecidir. Yani şimdi bunlar yüzünden gerçekten oyun oynanmıyor yani. Gerçekten iğreniyorum. Şu arkadaşlar, ikinci bölüye geçmeden size bir kısa yol göstereceğim. Bunu çoğu arkadaşımız bilmeyebilir. Ha, bilen arkadaşlarımız da çok. Ama ben bilmeyen arkadaşlarım için söylüyorum. Buradan şu şekilde Dayami şehrine geçiş yapıyoruz. Hani direkt Yangabı Çölü'ne gitmek yerine Dayami şehrindeki ışınlayıcıdan Bakra şehrinin ortasına direkt gidebiliyoruz arkadaşlar. Yani böyle bir güzel avantajı var. Bu Bakra şehrinden Puyugma şehrine geçişler için de güzel oluyor. Hani onun için bunu kullanabilirsiniz. Hani bunu göstermek amaçlı yaptım bunu. Şöyle arkadaşlar. Buralarda şöyle paskalya metni. Şuradan mesela şöyle göstereyim ben size kısa yol olarak. Yani bir arkadaşımız da kesin arıyordur. <laughs> Kıyamam, kıyamam. Şuraya kadar Paskalya metinleri. Hani metin olan yerlerde genellikle çoğunlukla oluyor. Arkadaşlar burada hani bak size çok bir kısa yol söyleyeceğim. Hani gerçekten çok faydasını göreceksiniz. Teşekkür de edeceğinize inanıyorum bana bununla ilgili. Metini gördünüz mü? Metini gördüğünüz yerden ayrılmıyorsunuz. CH atıyorsunuz. Hani bir yerde metin gördünüz. Hani bir de böyle çoklu serverlarda şöyle de bir sıkıntı var. Mesela siz metini gördünüz. Aynı C içerisinde başka bir yere metin aramaya gidiyorsunuz. Bu çok yanlış. Hemen olduğunuz yerde C atıyorsunuz. Hemen C'lerdeki metinleri de kesiyorsunuz. Yani şimdi başka yere giderseniz yani böyle event metinlerinde falan çok çabuk kaybedersiniz arkadaşlar. O yüzden mesela hani şunu da söyleyeyim. Bunu bilmeyen arkadaşlarımız da var. Yani genelde alttan yazıyorlar işte kaç dakikada bir çıkıyor falan vesaire. Arkadaşlar 30 dakikada bir çıkar. Yani saat 1 ise 1.30'da çıkar. 1.30 ise 2'de çıkar. Ama hani şimdi onların aralarında kesmiş olsanız bile mesela diyelim biri 10 geçe kestiniz. Biri 40 geçe çıkar. Çıkmaz arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. O yarım saatler arasında çıkar. Bunu da size söylemiş olayım. Şöyle de hilecilerimizi biz arkadaşlarımıza gösterelim. Ya yapmayın abi. Bununla şöyle dürüst oynayın abi şu oyunu ya. Gerçekten şu oyunu artık dürüst oynayın.
Şöyle arkadaşlar, buralarda da çok çıkar. Yalnız burada da şöyle bir sıkıntı var. Hani burada mesela diyelim hani metindeki gibi şuralarda hep şey çıkıyor. Bukta kalıyor. İşte şuralarda falan vesaire. Buralarda hep bukta kalıyor. Hani bukta kalırsa yani hileli keser ancak siz kesemezsiniz. Öyle de bir sıkıntı var. İnşallah geçen ben baktım yine düzeltmemişler dün. Umarım siz de kesebilirsiniz. Hiçbir şey diyemiyorum şu an gerçekten. Ama söylediğim gibi kanal değiştirerek şey yaparsanız hani hiçbir sorun yaşamazsınız. Şuradan şu hileci arkadaşımızı da gösterelim. Yani bunları görürlerse Gameforce. Ay çakal. <laughs> Kıyamam ya. Arkadaşlar Sorgan Vadisi'ndeyiz. Buradaki metinler 30-40 arasındaki metinler. Buralarda arkadaşlar. Buralarda da çıkar. Ha şimdi bak hani ben böyle gösteriyorum. Ama en önemli yer. En önemli yer en çok da kesilmeye müsait yerlerden biri. Şu şekilde arkadaşlar bak. Çakal. Burada bekliyor. Metin bekliyor. <laughs> İşte bunlar yüzünden kesilmeniz çok zor. Şöyle burada. Şöyle de hatta ben size açayım. Arkadaşlar burada da çok çıkıyor. Genelde şurada. Ama bu tapınakta da Bakra şehrindeki gibi bölgedeki şuralarda hep bukta kalıyor. Buralarda olsun. Burada arkadaşlar. Şuralarda. Buralarda da çok çıkar. Hani söylediğim gibi burada çıktığı an hemen CH atıp hemen kesmeniz gerekiyor. Ya bunu söylememin amacı arkadaşlar. Şimdi Auto C atma sisteminin faydasını yakalamanız lazım. Hani bak siz ne yapmıyorsunuz diyorsunuz. Hani ben gerçekten sıkıldım. Yani istemiyorum ya. Ya benim de ihtiyacım da yok. Çünkü ben bu eventi de sevmiyorum pek fazla. Geçen sene çok kar ettim. Hani bu sene de kar edeceğimi düşünmüyorum. Çünkü çok hileci var. Ben gerçekten bıktım. Yani arkadaşlar benim en çok sevdiğim yerdir burası. Burada ben genelde derece kasmak için birebir bir yerdir. Yani derece kasmaya gerçekten şuraya gelmenizi tavsiye ederim. <coughs> Öyle de bir tüyo verim. Burada da metin çıkıyor. Genelde bak şurada hemen girişte, hemen şurada, şöyle şurada girişte ve şuralarda da çıkar. Buralarda arkadaşlar hani gördüğünüz gibi arkadaşımızın biri şamanını koymuş. Hemen otomatik ışınlanmayı kullanarak yanına gelecek eğer metin görürse. Hani burada da diğer arkadaşlarımız metin bekliyor. Yani biraz açık gözlü olmanız lazım açıkçası. Ayrıyetten bak bunu herkes bilmez.
Bunu herkes bilmez. Ancak buraya gelip geçerken görürler. Buralarda da. Mesela adam C atıyor orada. Bakıyor metin yok. Hani niye metin gelmedi? Ama bilmiyor ki metin buraya düştü. Yola da <coughs> metin düşüyor ama bunu bilmiyor. Ve şunu da hatırlatayım. Buradaki metinler 40-50 levellik metinler. Burada 30 levellik metinler çıkmıyor. Onu da söyleyeyim. 50 levellik metinler eğer iteminiz sağlam değilse çok zor. Yani kesemezsiniz. Ancak şamanız falan lazım. Ya ben şu şekilde çok rahat <laughs> kesiyorum. Biraz popoplayayım kendimi ama öyle de olmaz. Arkadaşlar geçen eventteki Paskalya metinlerinde şurada inanılmaz bir derecede çıkardı ya. Hani mutlaka çıkardı burada. Hani yok oraya gitsin falan filan vesaire değil. Ama bu seferki Paskalya eventinde şöyle bir sıkıntı var. Burada metin çıkmadı. Dün bir fixlenme olayı oldu işte event iptal edildi falan, sonra tekrardan açıldı. Hani ondan sonra buraya metin düşüyor mu onu bilmiyorum. Hani onu siz kendiniz bakın çünkü gelip de bakmadım. Bir de dün fixlenme olayı oldu. Yani o biraz sıkıntı yarattı. O yüzden hani gelip bakarsınız. Ben şu an metin düşüyor mu düşmüyor mu bilmiyorum. Hani saat şu an bakalım saatimiz kaçmış. Saatimiz 10:32 ama bir de taktik vereyim. Mesela bulunduğunuz yerde C atarak metin kesmek istiyorsunuz. Paskalya metni. Hani bütün C'leri kestiniz. Tekrardan C1'e gelmek istiyorsunuz. Hani eğer olduğunuz yerde şey yaparsanız hem böyle ne bileyim item kasarsınız, hem yan çarınızı getirir şamanınızı kasarsınız. Hem sıkılmazsınız ama ayrılmayın arkadaşlar. Eğer gerçekten bir şeyler kazanmak istiyorsanız ayrılmayın. Yani olduğunuz yerden ayrılmayın çünkü Paskalya metinleri gerçekten çok faydalı. Bak ben 500 taneden nereden baksanız 50 taneye yakın Efsun nesnesi. Bir de şöyle bir şey var. 500 çarpı 3 yani. <laughs> 1500 kere açıyorsun. Öyle söyleyeyim. 50-60 tane Efsun nesnesi. İşte arttırma kağıtları, incileri saymıyorum ya. <laughs> İnanılmaz bir inci karım vardı. İşte ama işte o evet inciler para etmiyor arkadaşım. İncileri alacaksın, itemlerinle birlikte artı basacaksın. Lonca derecesinde. Öyle bir o şekilde para kazanabilirsin. Çünkü bu eventte inciler inanılmaz piyasası düşüyor. Yani onun haricinde biz çöldeki metinlere gelelim. Bak çölde de çok karmaşık büyük bir map olduğu için hani çölde de arkadaşlar şu şekilde şöyle map'te de göstereyim. Buradan bu şekilde herhalde şurada kesmişler büyük ihtimalle. Bu şekilde şöyle buralarda arkadaşlar. Genelde bak şurada çok büyük bir hata yapıyorlar. Bunun farkında değiller. Adam C atıyor. C1'de kesiyor, C2'ye bakıyor, yok. Aa diyor kesmişler diyor. Ama arkadaş hani şöyle bir sıkıntı var. <clears throat> <coughs> Bilemezsin kesip kesmediğini. Ne yapacaksın hemen? Burada çıkmıyorsa arkadaşım, şuralarda, şu dağ diplerinde de metin çıkıyor. Yani şuradan şöyle şuraya kadar git ya. Git şöyle bak. Buralarda da çok metin çıkıyor arkadaşlar. Hani burada da 40 arkadaşlar şu tepe, bak şuradaki şu tepe. Bunun etrafına bakın. Buralarda da metin çıkıyor. <coughs> Konuştuğum zaman abi öksüresim geliyor ya. Çıldıracağım. <coughs> Sigaradan abi, sigara. İşte yapacak bir şey yok. Yaşlılık ya. Ya gölge demek mi? Neyse bir keselim bakalım belki ne çıkacak. Arkadaşlar buralarda ya şu aslan heykelinin etrafı. Şimdi şöyle sarı bayrak sanırsam burası ya. Neymiş? Yok lan. Burası. Bagjan. Artık neyse. Ya sarı ya kırmızı olması lazım. Arkadaşlar şu tepeye çıkın. Tamam mı? Şu tepeden şöyle bir kuş bakışı bakın. Buralarda, şuralarda olsun. Şu yol patikasının olduğu bölgeler olsun. Burada çıkıyor. Ha, burada çıkmıyorsa bile, hani burada C attınız, baktınız bir de var, iki de yok. Ne yapıyorsunuz hemen? Şöyle göstereyim. Şurası. Şöyle şurasına hemen şöyle gidiyorsunuz. Gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Bu şekilde buraya kadar şurada bir hiza var bak. Yani şu ağaç hizasına kadar gelin. Burada da bakın. Hemen öyle şey yapmayın, pes etmeyin yani. Bir yerde bakınız. Bakın yok hemen C atın değil yani. Bir gidin, bir şöyle bir dolanın. Çünkü metin hep olduğu yere saymaz. Normal gölge metinleri gibi, işte karanlık metinleri gibi hep olduğu bölgeye saymaz. Hep uzantılıdır paskalya metni. Hem çok hem uzantılıdır. O da şeyden kaynaklanıyor. Yarım saatte bir olmasından. Neyse. Biz arkadaşlar aklıma gelmişken söyleyeyim. Çok nadir bu ortaya da atar. Hani mesela bir taraftan bir yere geçmek için bu ortadan geçin ki. Hani çok nadir. Arkadaşlar mavi bayraktan hemen girişini, mavi bayraktan geldim şöyle girişini şu taraflarda. Genelde şurada çoğunluk. Yani şuralarda çoğunluk. Yani şurada, şuralarda da atıyor bazen. Buralarda çoğunluk. Şu şekilde bakarsanız. Burası da 50-60 levellik paskalya metinlerini atıyor bilginize.
Şöyle de bir hani diğer serverların avantajları var. Hani orada genellikle oyuncular az olduğu için metinler kesilmiyor. Hani orada gerçekten çok güzel karlar yapabilirsiniz. Hani derseniz ki ya ben gerçekten bu metine gerçekten çok güzel kar etmek istiyorum. Gidin abi bir tane serverda oynayın. Eski serverlardan birinde. Sonra hani şu anda şey var. Server değiştirme kağıtlarının Karadeniz'i gösteriyor. Açın orada abicim, karınızı yapın. Gelin Karadeniz serverına 1000 ipi, 1000 app'le gelin buraya CV'nizi değiştirin. Yani o şekilde de kar yapabilirsiniz. Ama burada çok zor abi. Yani gerçekten hani başından hiç kalkmaman lazım. Hırs edinmen lazım. Ya benim o kadar çok vaktim yok. Hani ben çalışan bir adamım. Ben 23-24 yaşındayım. Çalışıyorum ben işte ne bileyim boş vakitlerimde geliyorum oyunumu oynuyorum. Hani şu çarı da nereden baksanız bir 6-7 ayda şu şekilde getirdim. Biyologlarını bitirdim işte, envanterlerini açtım falan. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, telefon açmak zorunda kaldım. Bir de ben bunu niye sessiz anladım ya? İşte alışkanlık abi. Sıkıntı sıkıntı. Arkadaşlar şuralarda da çok böyle buralarda arkadaşlar şu işin canların etrafında. Şeytan metni çıkıyordu burada genelde. Şeytan metni Paskalya metni de atıyor. Arkadaşlar ben metni kestim ama videoyu açmayı unutmadım. İçinden de bir şey çıkmadı. Ya hırsız eldiveni var. Yani 2 kat eşya düşürme var. Ve küpemde de var. 2 kat 20 eşya düşürme. Şimdi abi bu şekilde sen niye o büyülü yumurtayı atmıyorsun? Değil mi ya? Ona kızıyorum. Söylediğim gibi arkadaşlar buralarda biz tekrardan diğer bölgemize geçelim. Şimdi C atıp metin kesmek istemiyorum. Yani gerçekten istemiyorum çünkü moralim bozuldu. Şu an şu metinden büyülü metal çıkmadığı için gerçekten moralim bozuldu ki tam karşımda. Hani gerçekten videonun şansı diyelim biz buna. Çok ballıyız ya. <laughs> Gerçekten ballıyız. Şunu da keselim. Belki bundan atar. Belki diğer adı bundan atar. Ben bu sefer çok konuşuyorum. Arkadaşlar CH attım ben. Diğer C'leri de gezdim. Yalnız metin bulamadım. Şimdi diğer bölgemizi de gösterelim. Şu şekilde burada hani ölüm metinleri simgesini gelmek için geliyorsunuz. Bilirsiniz. Yani oranın şu köşe kısımları, sağ köşe kısımlarında metini bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Hani işte 70 levellik bölgeyi gezmek isterdik sizinle beraber ama orayı tam bilmiyorum. Yani şimdi sizi yanlış yönlendirmek istemem. Ama ilerleyen videolarımızda oraları da göstereceğiz. Zaten event 16-17 gün. Hani 2 gün geçti, 15 gün. Onun haricinde değişik değişik şeyler yapacağız. Hani inşallah faydalı olmuştur video. Hani faydalı olmuşsa beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok mutlu olurum. Çok güzel videolar gelecek. Bak bunun sözünü vereceğim size. Gerçekten mutlu olacağınız, severek izleyeceğiniz videolarım gelecek.